İşte evimiz sevgilim. Ev bulana kadar burada kalacağız.
Hiç umurumda değil. Seninle olduktan sonra bu çadırı saray gibi bir eve tercih ederim. <laughs> Çadır da olsa bir dam oldu başımızda.
Bakalım bir gün gerçek evimizi bulmak nasip olacak mı?
Neden bulamayacakmışız?
Yeneceğiz.
Kime?
Kaderimizi.
Ah, şehrin göbeğine çadır kurmuşlar.
Tabelalara bakılırsa turist olacak bunlar. İşe bak, gece kondular bitti, gece dikti çadırlar çıktı şimdi de. Aç şunu.
Fukaralar uyuyor.
Bırak bu karayı. Kaldır şunları.
Şşt, kalkın bakalım hadi. Size söylüyorum hadi kalksanıza be, duymadınız mı?
Yıkalım şu çadırı.
Yahu ayıp değil mi? Buraya çadır mı kurulur?
Kurulur tabii. Gönlünüze taht kuracak halimiz yok. Otele gecede 40 bin lira bayılacak paramız da yok. Ev kirasına aylık 1000 mark verecek dövizimiz de yok. Buraya 7 katlı apartman kurduracak dayımız da yok. Bu yoklukta bize de çadır kurmak düştü.
Ne yapalım kardeşim? O sendeki yoklar bende de yok. Bizim görevimiz böyle yerleri yıkmak.
Şimdi ne yapacağız?
Bilmem, sen ne düşünüyorsun?
Evlerimize dönsek daha iyi olur diye düşünüyordum.
Nasıl yani?
Sen evine, ben evime. Yani evli evine, köylü köyüne.
Yani evi olmayan sıçan deliğine mi demek istiyorsun?
Onun gibi bir şey.
Yani yenilgiyi kabul mü edelim?
Ne yapabiliriz ayrılmaktan başka?
Ayrılmak mı? Hani ortaktık? Hani hayat boyu sürecekti?
Başka ne yapabiliriz Selim?
Bak sevgilim, ben asla yenilgiyi kabul etmem. Sen istiyorsan evine dönersin. Benim savaşım bitmedi daha. Ben senin için bir yuva istiyorum. O yuvayı bulacağım.
Nasıl bulacaksın?
Gel benimle. 15 numara.
Bir dakika abi. Abi bir dakika. Allah Allah. Abi bir dakika bekle ya, bir şey söyleyeceğim. Allah Allah.
15 numara burası.
Açsana kapıyı abi, açsana. Daha kuralları çekilmedi abi, anlamıyor musun? Bu kat kimin daha belli değil.
Belli benim. Yani karımla ikimizin.
Sen kooperatif başkanı mısın? Sana sordum abi, kooperatif başkanı mısın yoksa yönetim kurulu üyesi misin?
Hiçbir şey değilim. Bu kat bizim, hepsi bu.
Son kez söylüyorum, çıkın yoksa polise haber veririm.
Kime haber verirsen ver, umrumda bile değil.
Benden günah gitti.
Yer yarılsa, dünya yıkılsa kimse bizi buradan çıkaramaz. Burada yaşayacağız.
Alo. Alo. Polis mi?
Salonumuz.
Hı hı.
Koltukları buraya koyarız. Kanepeyi şöyle yerleştiririz. Televizyon tam karşıda. Burası yatak odamız. Karyolamızı şöyle koyarız. Gardırobu şuraya. Yere de gözlerinin renginde bir halı. Burasını çocuk odası yaparız. Oğlan burada, kız şurada yatar. İlk çocuğumuz erkek olmalı ona göre ha. Burası da mutfağımız.
Hı hı.
Harika değil mi?
Hı.
Yoruldum. Şimdi bana bir kahve yap bakayım.
Baş üstüne kocacığım. Nasıl olsun?
Şekerli tabii.
Tamam.
Mektepli işi. Bundan sonra öğren. Ben kahveyi şekerli içerim. <laughs>
Dikkat dikkat! Dikkat dikkat! İşgalciler dışarı çıkınız.
Artık oyun bitti.
Dikkat dikkat! İşgalci çift son kez ihtar ediyorum. Dışarı çıkıp daireyi terk ediniz.
Biz işgalci değiliz. Sadece oturacak bir ev arayan yeni evli bir çiftiz.
Size hak veriyorum. Ama bu yaptığınız yasalara aykırıdır. Hemen binayı terk edin. Aksi halde zor kullanmak mecburiyetinde kalırız.
Bir dakika. Zor kullanmaya kalkarsanız yakarım binayı.
Bu duruma biz de düşmek istemezdik. Düşmemek için elimizden gelen gayreti gösterdik. Ama içinde oturulabilir bir ev için ayda 1000 mark istediler. İkimizin toplam maaşı 350 bin lira. Nasıl öderdik? Kümes gibi bir eve razı olduk. Araplar ayda 700 bin veriyor, Acemler günde 20 bin lira veriyor diye bilmediğimiz yabancıları bize rakip çıkardılar. Kendi ülkemizde, kendi paramızla biz yabancı olduk.
Adam haklı ama elden ne gelir?
Buradan hiçbir kuvvet bizi dışarı çıkaramaz. Ancak ölümüz çıkar buradan. Başımızı sokacak bir evimiz oluncaya kadar burada yaşayacağız.
Kıpırdamayın.
Hiç olmazsa bundan sonra evimiz olacak artık.
Ne evi?
Cezaevi. <laughs>